Merhaba, bu videomuzda Zoom programını YouTube canlı yayın için nasıl ayarlayacağımızı öğreneceğiz. Nasıl izin vereceğimizi öğreneceğiz. Bunun için paralı bir sürümünün bizde olması gerekiyor. Yani Basic sürümünde 40 dakikalık süre verdiğinde bunu yapamıyoruz. Pro sürümü ve üstünde olabiliyor. Paralı sürümü aldıktan sonra sisteminize giriş yapıyorsunuz. Giriş yaptıktan sonra sol tarafta burada Account Management yazıyor. Account Management'a tıkladığınızda onun altında Account Settings yazıyor. Buraya tıkladıktan sonra In Meetings Advanced diyor. Buraya tıklıyorsunuz. Alta doğru çekiyorsunuz. Burada nerelerde canlı yayın yapmak istediğinizi soruyor. Facebook, Workplace by Facebook, YouTube ve Custom Live Streaming Service. Bunda ne olduğunu başka bir videomuzda konuşabiliriz. Bunları seçiyorsunuz. Bundan sonra artık programınız, yani Zoom programınız yayın yapmaya hazır. Başka bir ayar gerektirmiyor. Bundan sonra ne yapmanız gerektiğini başka bir videomuzda göstereceğiz. Teşekkürler.